So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle yeni videoda karşınızdayım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bugün bir bir kapışmanın yeni bölümündeyiz. Yanında Samet var. Samet şu an sesimi duymuyor ama olsun. Selam. O sınıftan arkadaşım. Bilen bilir. Evet. Ee, normalde bu arkadaşı hep böyle koduyla trollerdim ama ee, bir arkadaş yazmış. Voley koduyla sadece adam öldürüyorsun demiş. Ee, şu an onu <laughs> ispatlamak için buradayım arkadaşlar. Ee, inşallah videoyu beğenirsiniz. M P e, Freestyle sıfır. <clears throat> Şöyle F O V Debug yüz elli var mı? Vay be. <laughs> Abi oha. Ne ne lan? <laughs> Abi çok değişik ya, şuna bak. Oho Bunny'e bak, Bunny. Abi çok efsanevi olmuş. Şu şey F O V Debug'u yüz yap ya. <laughs> Abi efsaneydi daha demin. Onunla ilgili bir challenge gelir arkadaşlar ama onu ölüm maçında falan açamıyorsun. Onun için S V cheat lazım. Çık hop. Oha! Ee, bu, bu arada arkadaşlar daha çok için e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Güzel bir A W P Lego map'ini buldum. Orada oynuyoruz. Bence güzel. Şimdi ah ah vuramadım. Üü. Deagle'da ve A W P'de kendimi biraz geliştirdim. A K'de kötüleştim. M dört A B derste biraz daha iyi oldum. Biraz yani, çok değil. Adam yok beyler. Ananı sikim, korktum la. <laughs> Oğlum göremedim ya. Neyse yazmayacağım. Boş ver şimdi. Ya da şöyle S V All Talk bir yapayım. Of efsane vurdum ha. Oğlum havada Deagle'la ne koydum. <laughs> Oh yeah. Vallahi arkadaşlar e, güzel bir challenge yapmayı düşünüyorum. Ama ne zaman bilmiyorum.
Şimdi bu e, vole koduyla öldüren, e, sadece vole koduyla öldüren diyen bir arkadaş vardı. Ona gelsin arkadaşlar cidden. Allah belanı versin, korktum lan. Korktum lan it. Pizmink. Neredesin? Abi bak korkuyorum ha. Sıkamadı ella. Bu arada arkadaşlar okulun okulların kapanmasına çok az kaldı. Envanter dizme videoları gelecek arkadaşlar. Çünkü e, yani karne hediyelerinizi aldınız. Alacaksınız yani. Güzel bir hediye, e, C S G O oynayanlar için güzel bir envanter dizeceğim. E, bayağı uğraşarak bir şey yapacağım arkadaşlar. Tamam. <clears throat> Güzel bir envanter dizeceğim. İnşallah ben de güzel bilgisayar alırsam arkadaşlar daha kaliteli günde iki videolar gelebilir. Ee, günde iki video, hatta üç video bile zorlarım. Ee, çünkü bu bilgisayarda biraz render zor oluyor bildiğiniz gibi. Yani öyle. Ah be. Ulan var ya, orada vursan efsane baneyle şey olurdu ha. Keşke vuraydım. <laughs> Bunny yaparak gideceğim. Bu arada bir komut yazdım arkadaşlar, onu kullanıyorum. Yoksa ben böyle bunny yapamam. Senin Deagle şeyine sokayım ya kardeş. Affedersin ama. Sprey yapan ilk kişi. Değil. Deagle'la sprey mi yapılır ama? Böyle teker teker sıkacaksın Deagle'la. Ama tabi e, zevkler tartışılmaz arkadaşlar. <laughs> Şöyle takımlar değilsin. Hmm. Abi şu Deagle'la sprey yapma artık. Buradan gelecek. Buradan gelecek. Gel lan. En azından geldi. Oo! <laughs> No scope attı. No scope, no scope. Push. Evet.
Oha amına koyayım. Adam ne biçim taradı la öyle. Deagle'a sprey yaptı amına. Hayır ya, nasıl yapılacağını ben bile bilmiyorum. Biraz spreyim iyidir. Şeyde, A K'de. Onu, onu da vuramadın ha. Peki neredesin? Al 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 al. Adam artık ustalaşmış yani valla. <laughs> Neyse yazmayın ya, boşver. on iki canımı bıraktı. Bir dakika ya şimdi. Oğlum A Dur A W P mi oynuyoruz? Ya ma sikeceğim, yazma. Gene no scope attım. Ee, ee. Artık sıkıldım ya. Biraz öldür ya Samet. Diyecektim, diyecektim, diyecektim. Neyse. Şu Bob Deboko bir daha iyi şey yapacağım lan. Çok efsane. Woohoo. <laughs> Abi efsane efsane. Flash mıyım lan ben? Abi e, flash oldum. Abi cidden flash oldum ha. Abi kafa benim döndü. <laughs> Ama çok güzelmiş he. Abi cidden çok şey güzel. Böyle adam vurabilir miyim? No scope atabilir miyim acaba? Abi cidden efsane, hop. Tamam bekle, yapamadım. Dur şöyle bunny yapacağım. Ve hop.
Woohoo! Arkadaş da bunny yapmaya çalışıyor. Oh, no scope bitch. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.